Oynamaz. %80'e %20 ne demek biliyor musun? Sen topu sürekli ileri tepmişsin. Gitmiş gelmiş. Bugün bu konuşulmuyor. Konuşulmayacak. Türkiye burası. Bizde bir gol her şeyi unutturuyor. Bir karakter testi var der ya. İşte İngilizce biliyorsan sana bir sıfır koydum diyor birin yanına. İnsansın diyor. İşte diyor ki üniversite bitirirsen bir sıfır daha bir sıfır daha bir trilyon oldun. Diyor ki karakterin yoksa biri bir siliyor hepsi sıfır. Burada da gol o karakter.
Ben de o tabloyu yaparken şansı koyuyorum. Sıfırsa hepsini götürdü şans.
Golü bir sil, golü bir sil. İstatistikler gitti 170 toplu oynama. Çağdaş Hoca'nın yaşadığı. İşte Muhammed gitti. Devre arası transferler gitti. Hepsi gitti. Babel vurdu, kaleci kurtardı. Musa Pektemek vurdu, kaleci yedi. Hatta Darıca Gençler Birliği 90+3 Darıca'nın santrforu vurdu, kaleci yedi. Şunu demek istiyorum. Biz çok fazla skor üzerinden gidiyoruz. Daha çok var. Daha çok var. Oyun gücü olan ben Galatasaray'da oyun gücünü görmüyorum.
Hı hı.
Ben Fenerbahçe'yi de görmüyorum.
Ama bence vaat ediyor.
Şu an bak Galatasaray'ın çok önemli bir avantajı var. Çok iyi bir kaleci, çok iyi bir golcü. Geri kalanı konuşuruz ama bu çok büyük bir avantaj. İşte sen kötü oynarken de kazandırır sana.
Evet.
Ama Trabzonspor'da oyun gücü var. Beşiktaş'ta oyun gücü var. Buna rağmen ben bugün için şampiyonluk için hiçbir şey diyemem ya.
Tabii canım yani ben
Çok erken.
Hiçbir şey diyemem. Çok erken.
Yok ben sadece
Galatasaray şampiyon olur demiyorum.
Çok erken.
<clears throat> Ama o hava var.
Galatasaray hissettiriyor mu o enerjiyi onu soruyorum.
Galatasaray zaten şampiyonla.
Fenerbahçe'de bu hava yok bence.
Hayır Galatasaray
Fenerbahçe'de hiç yok.
Açık ve net.
Hiç.
zaten formasını koydu. Şampiyonluğa oynar. Yani bu böyledir. Kim olacak şampiyon yani? 40 yılda bir Bursa olmuş, 40 yılda bir Başakşehir olmuş. Onun üstüne Beşiktaş, Fener, Galatasaray, Trabzon oluyor. Yani Trabzon'da 20 yıldır yok. Dolayısıyla düşüne düşünsen son 10 yıla bak Beşiktaş'ta Galatasaray olmuş yani. Son 5 yıla bak. Dolayısıyla yani böyle ama şunu diyorum ya 9 futbolcu Covid oldu Trabzon'da. Yarın Galatasaray'da Allah korusun olmasın da Muslera'nın sakatlanacağım akla geçen sene için söylüyorum. Muslera sakatlandı, o sakatlandı, bu sakatlandı. Adamın evinde yılbaşı kutlaması yaparken yanacağını mı hesap edebilirsin yani? O kadar çok değişkene bağlı ki işte bir oyuncu, bir Mustafa'yı çıkar Galatasaray'dan geriye ne kalır çok merak ediyorum. Bak hepsini almış olsun yine. Gedson'u almış o bu. Bir Mustafa'yı çıkar.
Gedson daha hazır değil.
Yo yo.
Mesut için söylediklerimi onun için de söyleyebilirim.
Bak 4 tane transfer hepsi bana göre nokta atışı. Eyvallah ama bir Mustafa Muhammed'i çıkar. Hani
Ama tabii varsayımlar üzerine de
Yedlin de bence %100 değil. Yedlin de bence %100 değil.
tabii.
konuşuyoruz yani.
Hayır şunu söylüyorum. Çok büyük şansı var. Bana şampiyonlukta Galatasaray diğerlerinden bir adım öne koyarsam Muhammed'den dolayı koyarım.
Koyar mısınız?
Mustafa'dan dolayı. Tabii. Mustafa'dan dolayı koyarım.
Ama bak şurada da takdir etmek lazım. Adam eksiğini bulmuş da getirmiş onu.
Tabii.
Orada
Ne dedik
%100.
da
Fenerbahçe'yi konuşurken? 30 yıldır santrfor bulamıyor dedim yani.
%100 doğru. Ben Fenerbahçe'ye teşekkür ediyorum. Bir de İrfan Can'ı Galatasaray alsaymış. O zaman derdim ki Kerem gibi bu işi kapat baba defteri. Bir de İrfan Can, Allah'tan İrfan Can'ı kaptırmamışlar.
İşte
Ya da tersi Muhammed'i Fenerbahçe alsaymış.
Gedson'dan o performansı alabilirse çok ciddi fark yaratır. Bu arada İrfan Can almadı ama Emre Kılınç bence mükemmel oynuyor.
Genel olarak. Fenerbahçe maçında da Taylan konuşuldu daha çok ama Emre'nin de bence çok büyük katkısı var.
Yo, Emre 2-3 haftadır ben de beğeniyorum. Emre zaten Sivas'ta mesela biz Mert Hakan'ı son haftalarda konuşmaya başlamıştık. Emre başından beri Sivasspor'da sorumluluk alan ve iyi oynayan biriydi. Dolayısıyla şu anda Galatasaray'da eski günlerine, yani eski Sivas'taki günlerine dönmeye başladı. Emre bence iyi bir transfer.
Bu arada kanatlara geçtiğinde sıradan bir oyuncu oluyor. Taylan'ın veya işte orta sahada 8 numara tabir edilen yerde oynadığı zaman ekstra bir oyuncu
Ekstra.
Dribbling
oluyor.
Volkan'cığım futbolda kanatlar normal çok becerikli adamlar haricinde sürgün yeridir.
gücüyle evet fark yaratıyor.
Sürgün yeridir. Bir tarafın çizgi zaten. Bir tarafa gidemiyorsun. O yüzden rakip savunmacılar derler ki adamı şöyle kapat kardeşim, bir tarafa gidemiyor zaten. Bir tarafını kapat. O yüzden meziyetli adam için işkencedir. Yetenekli, kreatif adam için kanatlar işkencedir. Niye? Fake atamazsın bir defa.
Tamam. Alanı daralıyor.
Alanı daralıyor.
Kanat demişken bu arada uzun süredir Galatasaray Feghouli'den de yararlanamıyor. Yani Feghouli diye de bir oyuncu var kenarda gelecek.
Benim gözümde de en önemli oyuncusu.
Bence de sistemin en önemli parçalarından biri.
Hele bir de onu bir Mustafa ile denemek lazım işte. Nasıl olacaklar şimdi?
Yani iyi bir Feghouli karşısında Onyekuru, arkada işte Emre Kılınç, Arda'ya da neyse Belhanda
Tabii.
Onyekuru bu arada mesela Fenerbahçe maçı da dahil olmak üzere.
bilmem ne.
Onyekuru'yu evet iyi geldi. 3 golle Alanya bence Fener maçında da çok iyi değildi.
En kötü maçını Alanya'da oynadı bence.
Yani çok oyun içinde yok. Eskisi kadar etkili görmüyorum.
Fenerbahçe maçında
İlk Onyekuru döneminin çok uzağında.
Yani şu an itibariyle öyle.
İlk Onyekuru dönemi.
Ha ama bu hafta çıkar.
Bu arada geçen sezonki Onyekuru performansı da hep Fenerbahçe derbisindeki oyunuyla akılda kaldı ama evet yani muazzam bir performansı yoktu.
Bir tane golü var geçen sene.
Alanya maçında çok kayboldu yani. Gerçi normal o 77'ye 23 olursa sana top gelmez.
Evet.
Muhammed de kayboldu ama Muhammed pes etmedi. Geldi, top çıkardı.
O da oynamadı bu arada.
Yalnız
Onyekuru da yani sezonun ilk yarısında futbol oynamadı.
bu
Onu da unutmayalım.
Evet.
Alanya takımıyla kim oynarsa o hafta mutlaka böyle gündeme gelen şeyler var. Yani top rakipteydi.
Evet.
Topa sahip olma.
Sahip olma olayı. Bu işte dedik ya, yeni yeni modalar çıktı böyle.
Bir gün ayıklanacak onlar hepsi.
Ben ama şunu şöyle söylüyorum. Öğrenci, bir tane çocuğum var. Ya ben diyorum ki sınıfı geçsin de takdir de almasın, teşekkür de almasın.
Tabii o işte bir gol bin ayıp örter dedim o.
Yani bütünlemeye mi kalacak, ne yapacak? Sınıfı geçsin ama baktığımızda. Onun gibi bir şey bu.
Bu sene lig şampiyonluğu bu sene çok değerli. Biz şimdi tabii şu hesabı yapıyoruz. Şampiyonlar Ligi şampiyonu kendi ülkesine de gideceği için, direkt gideceği için hani biz 11. olarak gideceğiz diye bakıyoruz.
Son yolcu.
Yani zayıf bir ihtimal olan şey devreye girerse, Şampiyonlar Ligi şampiyonu kendi ülkesinden direkt gidemezse
Öyle bir takım yok herhalde şu an.
Var.
Kim var?
Maalesef öyle bir takım var.
var.
Liverpool Şampiyonlar Ligi vizesi alamayabilir.
Alamayabilir.
Yani büyük bir sıkıntı var. 6. sırada Salzburg, özür diliyorum Leipzig'i de eledi gibi duruyor.
Evet.
Şu an çeyrek finale geliyor ve Liverpool İstanbul'a gelebilir bir kez daha.
Evet. Liverpool'un bir de İstanbul hikayesi var yani.
Evet.
Şunu diyorum.
Öyle bir şey olursa o zaman şampiyon da olsan ön eleme mi oynuyorsun?
Evet.
Aynen öyle.
Şunu diyorum. Biz hani
O zaman ligde Liverpool'u <laughs> destekliyoruz yani.
biz şom ağızlılık yapmayacağım <laughs> diyelim. Ben hani olmayacağını varsayalım. Liverpool toparlanacaktır. Klopp abi yardımcı olacaktır bize diyelim. Şampiyonluk 30 milyon euro tek katılım bedeli. 15 200, 15.2. 30 milyon euro katılım bedeli aldı.
Çok önemli.
9,5 milyon euro gruptan çıkmak ki bu Fenerbahçe, bu Galatasaray, Beşiktaş kadroları bir iki takviyeyle özellikle Beşiktaş ve Fenerbahçe için söylüyorum. İyi bir golcü, Beşiktaş'a iyi bir orta saha 10 numara. Gruptan da çıkabilirsin.
Sol bek Fener'e.
Fener'e golcü, Beşiktaş orta saha 10 numara dedim ya. Çıkabilirsin. Galatasaray'ın bence zaten kadrosu yeterli. 9,5 milyon euro. Şeyler hariç. 900 bin euro puan.
Puanlar hariç.
Var puan da 1 milyon.
Bu arada taraftar olacak inşallah seneye.
Puan da 1 milyon euro diye bak puana da.
50 milyon ya, 50 milyon.
9 puanla da çıktım diyelim. 9 milyon euro oradan 9,5.
40-50 kağıt.
50 kağıt.
Abi 60 artı yayın gelirleri gelecek.
Ya var tabii tabii.
60 milyon euro. Bak bu bir. İkincisi ligdeki performans gelirleri, yayın gelirleri şu bu falan filan dışında artı bir şampiyonluk primi var bizde. O da yanlış hesaplamaysam 4-5 milyon euro civarında bizde
Ligin Süper Lig şampiyonluğu.
şu anda. Süper Lig şampiyonluk primi. Kaldı ki o şampiyonluk gelecek yılda alacağım payları da artırıyor. Yani konuştuğumuz rakam 60-65 milyon euro. Ne kadar önemli şöyle söyleyeyim. İşte Galatasaray konuşuyoruz diye söylüyorum. Galatasaray'ın yapılandırdığı para 60 milyon dolar zaten. Yapılandırdığı borç.
Fenerbahçe'nin toplam borcunun %10'u.
Yapılandırdığı borç 60 milyon euro.
%10'undan da fazla hatta.
Yani bankadan almaya kalksan 120 milyon euroya mal olacak olan bir rakamdan bahsediyoruz.
Tabii. Faiziyle doğru.
Ve bu bir daha yok. Şampiyon oldun 30 milyon euroyu %90.
Bir sonraki sene herkes ön eleme.
Bu arada elemelerdeki takımlarımızın performansını da göz önünde bulundurursak üzücü ama önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde bir süreliğine son sezonumuzda olabilir.
Ama
Tabii tabii. Bir daha müziği
Takım sayısı bu arada değişme ihtimali konuşuluyor.
şampiyonlar gruplarına girecek.
Grubundan. Evet, yani Kızıl Yıldız vesaire gibi eleyebileceğin takımlar geliyor ama <laughs> orada bile garanti değil
Biraz daha nispeten daha zayıf takımlar gelecek.
sonucunda
Ya tabii ki garanti.
işimiz.
arkadaşlar Beşiktaş'ın gruptan namağlup çıktığı senenin son senesi. Orada toplanan o puanlar da çıkıyor devreden.
Tabii bitiyor bu arada, doğru.
Bir de o 5 yılda bir hesaplandığı için o da düşüyor, daha da aşağı gidiyorsun.
Daha da aşağı geliyor.
Evet.
Ya biz dolayısıyla körlerle sağırlar birbirini ağırlar. O offside'ti, bu penaltıydı. Ali Koç bunu dedi, Mustafa Cengiz bunu dedi, Ahmet Nur Çebi bunu dedi diye 20 yılı heba ettik yani. Onların isimlerini sayıyorum ama 20 yılı biz körlerle sağırlar birbirini ağırlar burada eba ettik, geldik Kars'a. Nedir o? Olay manzara karşımızda. Şampiyonlar Ligi sineması bizim için bitiyor. Liverpool gitmezse bir sene daha, hani Liverpool o şey yapmazsa, o hatayı yapmazsa bir sene daha son gidecek parayı da kapacak o giden.
Diğer takımlara da bakmak lazım da evet, Liverpool örneği direkt aklıma geliyor.
Ben kafamda geçirdim. Paris Saint-Germain, Bayern Münih, Leipzig. Kim var başka?
Leipzig de ikinci olur.
Leipzig ilk iki, yani ya 1 ya 2 olur.
Bir sürpriz olmazsa.
Ya 1 olmaz da.
Ama zaten eleniyor gibi.
Ya Bayern Leipzig 1-2 orada.
Evet.
Barcelona eleniyor.
Evet.
Barcelona ama ilk üçte zaten.
Evet.
Onun dışında kim var? Juventus var.
Onlar zaten kendi ülkesinden gider.
Hayır, Juventus bir dakika. Juventus'ta sıkıntı var.
Nerede sıkıntı var ya?
Juventus ligde çok Juventus'un ligdeki durumunu Inter Milan zirve.
Dördüncü
Üçüncülüğe, dördüncülüğe kadar geldi.
Dördüncü olması lazım.
Yani ilk başlarda sıkıntılıydı.
Evet. Büyük sıkıntıdaydı.
5 takım değil mi? Onlar da direkt 3 takım mı gidiyor?
Onlarda da 4 takım Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor.
Başka kim var abi?
Direkt giden 4 takım mı?
Juventus bu arada 6. ama 4.
Evet bak.
Atalanta ile aralarında bir puan var. 2 de maçı eksik Juve'nin.
2 maç eksik.
Juventus sıkıntı olmaz.
Sıkıntı
Juventus
Juventus olmaz
olmaz.
gider Şampiyonlar Ligi'ne.
olmaz.
Juventus.
Liverpool'da olur ama Juventus'ta olmaz.
Manchester City'de olmaz.
Paris Saint-Germain Barcelona'yı eledi gibi bir sürpriz olmazsa Liverpool
Evet.
İkisi de zaten gelir yani.
avantajlı.
Elenmese ne olur?
Porto Juventus, Sevilla Borussia Dortmund, Sevilla'nın Şampiyonlar Ligi'ni kazanma ihtimali
Juventus eleniyor.